Ah be, çok zenginim. Lanet olsun. Bu kadar zengin olamam. Ah. Televizyon. Sürekli aynı kanallar. Yeni kanalları yüklemiyorlar. Onlara iki kere polise şikayet ettim. Hala gelmediler salaklar. Deniz manzaralı balkonuma çıkayım. Deniz kokusunu çok severim. Uf, şimdi çok atlamak isterdim ama işte atlamıyorum. Oh. Ah be. Ah, bu evin kokusunu çok seviyorum. Biraz balkonuna çıkarsın da kokusu içeri girsin. Ah. Bu koca evde de yapacak hiçbir şey yok ya. Karateciler başlamış. Aynı kanalımız farklı filmler.
Şuna bak ya, ne kadar da zengin ya. Çok havalı ya.
Aferin, çok güzel. Biraz dışarı çıkayım.
Şunu camdan izle.
Şuradan atlayayım biraz.
Şu eve bak ya. Ne kadar güzel.
Aa, zırhlarımı çıkarmayı unuttum.
Ah, beni görecek.
Zırhlarımı çıkarmayı unuttum.
Hı.
Kapı. Kim o?
Ben
Aa, bir ezik gelmiş buraya.
şey
Ne?
ben biraz fakirim de bana biraz elmas verir misiniz?
Yok elmas melmas.
Ne?
Yürü git. Senin gibi eziklere bir şey vermem ben.
Tamam.
Eziğe bak.
Hmm.
Bir demir ayakkabı vereyim mi sevinsin fakir. Bu gerizekalı bu fakirler. Benim gibi zengin olamıyorlar. Abi bir başlık vereyim mi sevinsin. Benim gibi zengin olamıyorlar lan. Kılıncımı attım yere. Bunlar kaydı. Benim gibi zengin olamıyorlar mı bunlar? Tam bir ezikler ya. Çalışın işte. Şşt fakir.
Ne?
İn lan oradan.
Neden?
Atla suya.
Korkuyorum.
Gel lan şuraya.
<laughs> Hayır. Hayır.
Gel şuraya.
Lütfen bana bir şey yapmayın.
Ya, tamam gel.
Lütfen.
Gel. Al şunu.
Ah, oh, oha çok güzel. Oha, yaşasın ya.
Bu mu? Allah'ım ya.
Woohoo, yaşasın.
Ya bu harbi salak ya. Demir verdim bunu bile çok sevdim.
Yuhuu.
Evi nerede ki bunun? Evi bile yoktur.
Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Yaşasın, yaşasın, yaşasın.
Eve kadar yüzeceğim. Ah. Nerede lan şunun evi? Burada. Allah bilir maden de kalıyordur. Kalmıyormuş. Zaten o korkudan derinliklerine bile gidemez. Allah'ım ya. Ya. Lanet. Ah. Orada ev gibi bir şey var. Aa fakir. Fakir buradaymış, hemen yanına gideyim. Biraz evini kırayım. Çünkü fakirlerin evi olmaz. Ben şimdi evini kırıyorum. Ben şimdi evini kırıyorum. Evini kırıyorum diyorum, tınlamıyor. Kaç. Kaç, kaç, kaç. Yüzüyormuş gibi yapalım hemen.
Ah, ah, evim. Evime ne oldu? Ev gibi değildi ama. Hey, kim yaptı bunu? Zengin. Hey sen.
Efendim.
Evimi ne hale çevirmişsin?
Ne?
Evet.
Ben evine bir şey yapmadım.
Hayır.
Ben burada yüzüyordum.
Sen evime bir şey yapmışsın.
Yapmadım, ben burada yüzüyordum.
Aman senden bir şey istedik, al. Evimi ne hale getirdin. Biliyorum sen yaptın.
Ben yapmadım.
Şimdi evi yeniden dekore etmem gerekecek.
Topraklarını yere koydum. Alırsın oradan, ezik bebe hemen ağla. Şakadan da anlamıyor.
Ah, bunların süreleri azalmış. Şimdi bunların sürelerini çoğaltmam lazım.
Ah. Şuna bir şey diyeceğim, inşallah kabul eder. Hey.
Lan yine ne sen mi?
Hey, adınız neydi öğrenemedim. Ne?
Senin gibi fakirler adımı söylemem.
O zaman size bir şey desem.
De.
Ya bir günlük kalsam evinizde.
Gel.
Oh yeah. Oh.
Evi istediğin gibi koy.
Oha, ninja filmi. Bastır lan. Bastır lan.
Kim buraya koydu?
Bastır. Bastır lan. Bastır oğlum, bastır. Bastır hadi oğlum, bastır bastır. Ah, eyvah, görmemesi gerek. Ah, ah, ah,
Kaçma lan. Gel.
ah, özür dilerim, özür.
Gel. Ver televizyonu.
Çok özür dilerim. Oo, yukarı katta mı var? Oo.
Sen çık. İstediğin gibi kal. İnsan yürüyüşünü hiç istemem.
Oo.
İnsan doğum günü mü? Bunu neden biz istiyoruz? Mısır piramidi.
Şuradan bir şeyler çalacağım.
Ha, insan örümceklerden.
Ben şunu çalayım.
Açmışsın filmi. Kalsın orada.
Hemen kaçayım, hemen kaçayım. Geliyor ya, geliyor. Geliyorlar.
Ah, kitaplar.
Oh.
Bu koltukta uyumuş. Uyan. Yat şu yatakta. Uykucu. Açık kalsın da kokuları içeri girsin. Deniz kokusu. Oh, benim de uykum geldi.
Uyuyor. Hemen, hemen bir şeyler çalayım.
Ay, çok susadım. Ah. Ah. Çok susadım.
Oh, beni fark etmedi. Hemen gideyim evden. Çabuk evden kaçmalıyım. Beni görmemeli. Oh.
Of, suyum bitmiş. Deniz suyu. Şimdi deniz suyunu arıtayım. Lan fakir. Ne yapıyorsun lan sen burada?
Yani tuvalet bulamadım evinizde, çimlere yaptım da.
Gel.
Geleyim ben.
Gel.
Balkonunuzdan atladım da bu. Ben hemen geleceğim, tamam mı? Bekleyin.
Hayır.
Tamam.
Gitme lan şuraya gel. Sana biraz kıl oldum. Ya kapıyı mı açamıyorsun? Çekil.
Ya.
Çekil kalk uyu.
Biraz kitap okuyacağım. İsterseniz siz uyuyun.
Bak bu kitap çok güzel.
Oo.
Bak.
Çizmeli kedi.
O bebek için artık.
Ben çizmeli kedi okuyacağım.
Al bak Peter Jackson Şimşek Hırsızı, bu çok güzel.
Oo. Bakayım.
Gel.
Okuyorum dostum.
Tamam. Heh. Bir dakika kitap. Bir dakika kitabın şuraları biraz sıkıcı olabilir. 30. sayfasına kadar. 30. sayfasından sonrasını başla.
Tamam.
Ben
Siz uyuyun. İsterseniz ben kitabı koyayım, ben de uyuyayım. Uyumayacak mısınız?
sandıktan. Gel. Gel.
Çabuk kaç kaç.
Nereye kaçabileceğini sanıyor burası? Nereye kaçabileceğini sanıyorsun?
Aa!
Neden kaçıyorsun?
Çekilin.
Seni öldürürüm, gel.
Hayır.
Ya evi nereye yapıyorsun ya? Bir ağacın tepesi.
Hemen uyuma taklidi yapacağım. Gördüm seni.
Lan! Yürü git. Ah kılıcım.
İşte.
Korumalarımı çağırtma bana.
Hey, sana bir şey diyeceğim. Bundan sonra <laughs> bana kötü davranmayacaksın.
Zırhlarımı çalmışsın. Ver onları.
İşte bunun cezanı al.
Ah! Ah vurma. Ah! Ah!
Cezanı al.
Vurma.
Cezanı al.
Vurma sana. Ay tamam yapmayacağım kötü.
Sen bana çok kötü davrandın.
Tamam kötü davranmayacağım.
Bunlar artık benim. Bu evde benim. Bir daha yaklaşma.
Hayır bu benim evim. Ah tamam. Ah. Allah ah. Tamam senin olsun. Bari de kalayım.
Hayır. Alın. Sadece size ders vermek için yaptım. Ben öyle bir şey yapmam. Ama lütfen bana bir daha böyle davranmayın. Alın.
Tamam. Artık o evde yaşamayacaksın.
Gerçekten mi?
Evet.
Yaşasın be.
Artık burada kalacaksın. Şakaydı. Ha doğru, benim diamond zırhım var. Gel şaka yaptım.
Şu yatağı alayım da.
Ama kalsın orada bir sürü yatak var evde. Evet, sandıkta bir tane daha yatak var. Gel uyu artık.
İyi geceler.
Uyu.